Selamünaleyküm arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Biz Çorum'a geldik. Asel'i doktora gösterdik. Allah'a şükür e, hastalığı kalmamış. Düzelmesi başlamış. İşimiz erken bitti arkadaşlar. Şimdi Migros'a geldik alışveriş yapmaya. Şöyle çok güzel şeyler var. Sizlere de paylaşmak istedim canlar. İnşallah beğenerek izlersiniz. Burada böyle güzel pantoflar var. otuz dokuz T L arkadaşlar bunlar. Şunu alıp giyen var mıdır? Tam bilmiyorum ama.
Şey oldu, çorap mı ne o?
Baksana.
Çorap tarzı bir şey. <laughs>
Böyle değişik şeyler var canlar.
Şu ayakkabılar güzelmiş.
Evet, onlar da kreş ayakkabısı Sümeyye.
Evet, yirmi altı T L.
Bizim Ramazan'a gönderdiğimizde hep kreşte bunlardan giyiyorlardı.
Evet. Ev ayakkabısı alacağım da ben.
Bunlar da çok güzel. Şöyle çoraplar. Bayağı büyük burası arkadaşlar.
Burası şey. E,
Tekstil bölümü bu taraf.
tekstil. Şuraya geçelim. Burası daha güzel.
Gel. Asel gel kızım. Gel. Evet arkadaşlar, burada çok güzel tencereler var. Şöyle hemen telefonu ben Sümeyye'den devralım. Kepçeler. Aslında şöyle bir süzgeç alsam ben Sümeyye. Tatlı falan yaparken üstüne şu üçlü mü satılıyor ki?
Evet, üçlü.
Üstüne eliyorsun ya.
Ne kadarmış?
Şu tekli. Tekli on dört mü?
Patates ezici. Yazmıyor ki fiyatı.
Süzgeçler var. Burada daha değişik panduflar var arkadaşlar.
Panduf.
Bu taraf hep saklama kapları. Şöyle yağdanlıklar yukarı tarafta.
Anne.
Efendim.
Şöyle bir şey.
Bakın.
Küçük mü?
Aynen işte olur olur. Tatlı yapıyor üstüne şey eli yok ya.
Ne yapıyorsun?
Tatlı yapınca.
Üstüne ne yapıyorsun?
Ya şu hmm, diyemedim kakao falan eli yok ya kapatmak için, süslemek için. Burada tahta kaşıklar var arkadaşlar. Yalnız fiyatlar hep uçuk. Bir şu on T L. Burada yine değişik bir kahvaltılık var. Bu da güzelmiş. Fiyatı otuz dört T L. Tepsiler, süzgeçler. Hemen şöyle tencere tarafına geldim canlar. Buradaki tavalar altmış iki T L.
Kek kalıpları var. Şu kek kalıbı ne kadar acaba? Benim de böyle bir şeye ihtiyacım var. Kek kalıbı. Kelepçeli diyor. yirmi altı T L'ymiş. Şunlar daha farklı. Bunlar otuz dokuz T L. Bu alt hep kek kalıbı, kalıbı. Burada tencereler, tavalar var canlar. Burada krep tavası şu da. Anneannem.
Ya bu ne ki, ne bu? O zaman onu bırak. Bunu alacaksın, onu bırakırsın.
Burada kaşıklar. Burada yine kurabiye kalıpları var farklı. Farklı desenlerde. Anneannem baktım. Burası bıçak reyonu. Hemen bu tarafa geçelim arkadaşlar. Ben burayı çok seviyorum. Şu tabaklar da çok güzelmiş. Kare altmış T L. Bu da biraz onun uzunu. Bu da altmış. Bu da kırk T L arkadaşlar. Geliyorum dur. Çok güzel şeyler var ama fiyatları bayağı uçuk. Bu da böyle bir kahvaltı tabağı. Çocuklar için herhalde. Şu da değişik geldi bana, nasılmış bakayım. Ha. Bu da kahvaltı koymak için herhalde. Şunlar çok güzel şık arkadaşlar. Bundan da fiyatlar işte. Bir tabak bir tanesi on beş T L. Küçücük tabak.
Bu taraf hep porselen. Anneannem ne aldın kuzum? Annem neler almış Asel'im? Burada camlar var arkadaşlar. Ne aldın Asel'im? Asel bu elindeki tahtayı e, tenis topun tahtası zannetti.
Onu zannediyor.
<laughs> Evet çok güzelmiş. Ona bakayım Asel. Bu ne?
O da ne için ben anlamadım.
Don oyuncak herhalde. Dondurma için diyor.
Bakayım. Buna ne koyacağız?
Dondur.
Dondurma mı koyacağız?
<laughs> Bizde ne biliyor? Dondurma için diyor. Baksana.
Al.
Sümeyye şunlar da güzelmiş değil mi? Bak bunlar şekerlik.
Şeker değil ya. Şey kızım ya.
Yok yok bunlar şekerlik. Toz şekeri koyuyorsun şöyle döküyorsun ya.
Ha toz. Ha.
Güzelmiş vallahi.
Güzel evet.
Burası da cam olan saklama yerleri, saklama kapları. Bunlara bak ne kadar güzel. <laughs> Bunlar hep desenli. Bunlar hep yeni çıkmış arkadaşlar. Önceden burada yoktu, böyle gelmiştik bir kere.
Dondurma alınca onu yeriz tamam mı? Tamam de. Tamam de.
Buna da bıçak falan koyabiliyorsun herhalde Sümüş.
Yani öyleymiş o.
Burası bardaklar. Şu ne işe yarıyor acaba merak ettim.
O şey var.
Kahve için mi ki?
Yok.
Ne? Ay.
Ee, baston şot bardağıymış.
Ne işe yarıyor yani?
Büyük ihtimal likör falan koymak için.
Allah Allah. <laughs>
Şey şey böyle küçük şeyler oluyor ya. Şot bardağı.
He. Burada yine su bardakları var.
Merhaba. Ne oldu?
Alt üç tanesi herhalde.
Korktun mu?
on dört liraymış yukarıdakine.
Anne şunlar da çok tatlı. Bak bir.
Bunlar neymiş? Anam. Kahvaltılık mı?
Şu.
Ha bu güzelmiş bak. Ne kadarmış? elli dokuz.
altmış T L. Şu da güzelmiş.
Güzelmiş.
Kahvaltı için herhalde.
Hı hı, kahvaltılık. İndirim diyor bir de. <laughs>
İndirim mi? Bak şunun oturduğu yere bakar mısın?
Ha indirim yazmış. Evet Asel <laughs> yüzünü saklıyor arkadaşlar. Bardakların içine geçmiş. <laughs> Asel ne yapıyor? Sandalye mi burası? Oturuyor mu orada? Tamam hadi kalk oradan. Kırılır gel kızım. Aferin kızıma. Şunları da reçel koymak için çok güzel sümüş.
Evet reçel. Böyle.
Kuplu kuplu çıkmış yani.
Şunlar. Şu hoşuma gitti benim.
on iki liraya. Azıcık ucuz olsa alırdık vallahi çok pahalı.
Şu.
Bu ne kız, teflon mu?
Teflona benziyor ama çok tatlı değil mi?
Ne koyacak buna?
Hani böyle reçel, bal, tereyağı böyle tek tek koyuyorsun ya.
Ha.
O da güzel olur.
Evet.
Çok tatlılar.
Bunlar servis tabağı.
Evet arkadaşlar çok güzel şeyler var vallahi. Yine şöyle göstereyim ben. Buralarda hep bardak çeşitleri var burada da.
Anne.
Anne. Bu ne koy? Burada o da mı satılıyormuş? Burada da yine tabaklar var canlar. Fincan takımları. Tamam, alışverişimizi yapak. Gidelim kızım. Biz daha bir çayla şeker aldık. <laughs> Hadi gel şu tarafa bakalım kahvaltı çeşitlerine. Evet canlar, şöyle sucuk bölümü. Yine farklı kahvaltılıklar var burada. Burada mezeler, çiğ köfte. Burada kavurma.
Evet.
Hoş gördük. Ben şu zeyt, açık zeytinlere bakacaktım da.
Bakalım.
Hangisi güzel sizce? En çok satılan?
Etli bir zeytin mi seviyorsunuz? İri mi olsun yani?
Yani tadı güzel olsun. Et, zaten bizim evde zeytin fazla gitmiyor da. Ya güzel olsun.
Buna bir bakayım.
Bu çok tuzlu abi ya. Bu güzelmiş bu ikinci verdiğiniz. O, onların bir de şu sondaki var ya abi, en sondaki. Gerçi o ikinci de güzeldi tadı.
İkinci verdiğim şuydu.
Tamam, ondan ben yarım kilo alayım.
Tamam.
Burası da sucuk arkadaşlar. Bunu herhalde yarım alabiliyor buradan. Çünkü bölünmüş peynir var orada.
Şöyle vereyim zeytininizi.
Tamam, teşekkür ederim.
Alışverişimizi yaptık arkadaşlar. Şimdi temizlik ürün tarafına geçtik şöyle. Efendim. <laughs> Bu tarafı çekiyorum gel. Ha, Asel nerede?
Geliyor.
Aldın mı?
Hı hı. Sen
Ne aldın? Buldum ben sonunda. İnşallah altı kaymaz.
Ha şunu aldım.
Ramazan onu yer mi Sümeyye?
Hani onu yemez Ramazan.
Nasıl bir şey ki bu? Değiştireyim mi?
Aa, bunu aldım.
<laughs> Güzelmiş.
Güzel mi?
Bunu değişelim mi geri şunu?
Ona Nesquik alsana. Panduf.
Güzelmiş.
Ev pandufu.
Ama ayağından çıkmaz inşallah Sümeyye.
Yo, arkası şeyli ya şurası.
Ha, içinde şey varmış.
Şu da var.
Ne kuzum? Dondurma almayalım Asel'im. Sen daha hasta hastasın ya anneciğim. Atlatamadın ya hastalığı. Önce bir düzelelim sonra, tamam mı annem?
Yemek yemeye gidelim mi?
Gidelim. Şurada nazar boncuğu gibi bir şey var. Onlara da bakalım öyle gidelim. O dursun benim şey orada.
Tamam.
Ha o zaman Kellogg'su değişecek, onu al eline de. Ben
Gel. Tamam bırak gel bırak gel. Bırak bırak bırak.
bu da lavaboların için.
Nereden nazar boncuğu var anne?
Şu karşıda gördüm. Anahtarlık mı bir şey?
Ha anahtarlı.
Biz buraya geçmedik mi?
Geldik ya baktık ya.
Ha geldik biz buraya. Tamam. Hadi gel o zaman gidelim.
Hadi bakalım.
Evet canlar. Çorum'dan geldik. Aldıklarımı size şöyle göstereyim canlarım. Ondan sonra videomu tamamlayayım, video çekimimi. Şöyle bir yarım kilo zeytin aldım arkadaşlar. Açık zeytin aldım ben. Kapalı zeytini yemiyorlar fazla. Bu kırk dört milyondu galiba kilosu. yirmi iki milyonluk geldi arkadaşlar. O kadar her şey pahalanmış ki. Gördüğümüz otuzlu yumurta, bir koli yumurta yirmi milyon. Yani yirmi T L. Şöyle iki süt aldım arkadaşlar. Pınar'ın. Bunlar da beş buçuktu galiba. Şöyle peynir aldım. Ee, taze süzme peynir. Bu da yirmi iki T L'ydi. Ne kadarmış kilosu? beş yüz seksen gram. Şöyle yine bir labne aldım. Ramazan bunu çok seviyor labneyi.
Şöyle çörek otlu bir tane çökelek aldım. Çökelek taze arkadaşlar. Cebelin. Bu da herhalde yirmi iki miydi? yirmi dört arası, tam hatırlamıyorum da fiş cüzdanımda şu an. Şöyle bir, e, bir, bir kilo mu bu? bin gram, evet, bir kiloluk çoko krem aldık arkadaşlar. Bu da yirmi T L. bir kilo çayımız var. Bu da herhalde otuz üç. otuz üç doksandı, yani otuz dört lira. Ramazan'ın en çok sevdiği Coco Pops aldık. Pops. Ee, bu da on yedi T L'ydi galiba şeyden. Bunun gramajı biraz fazla. A yüz bir'den ben ona normalde bunu on T L'ye alıyordum. Bu biraz büyük. Bu on yedi T L'ydi. Şöyle üç kilo da şeker aldım arkadaşlar ama bunun fiyatını vallahi hiç bakmadım. Bakmadan attım bunu. Hemen şunları kaldırıp Ramazan'a da bir iki parça bir şey aldım. Onları hemen göstereyim size canlar. O böyle dinozorlar çok seviyor. <laughs> Yine sarı renk dinozorlu bir bluz aldım. Artık okullara serbest gittikleri için genelde zaten Ramazan şeyi sevmiyor arkadaşlar. Pantol giymeyi. Şöyle iki tane eşofman altı aldım. İnşallah olur bunlar da. Bunu üçüne de üç al iki ödeydi. Kampanyadaydı arkadaşlar. Bunu üçüne yüz on T L'ye verdim. Bir de şöyle bu eşofman altı biraz daha ince yazlık gibi. Evet canlar. Bunları da aldık. Alışverişimizde, alışverişimizi de yaptık. Evimize geldik canlar. Bunları da gösterdik. Şimdi videomu sonlandırıyorum. Beğendiyseniz arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyoruz. Allah razı olsun hepinizden. Hoşça kalın.